Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike bunlar lem yekûnü değillerdir. Mucizine aciz bırakacak, yani Allah'ı aciz bırakabilecek değillerdir. Fil arzı yeryüzünde. Ve mâ kâne ve yoktur lehum onlar için. Min dûnillahi Allah'tan başka kim yoktur? Min evliyâe kurtarıcı, dost, koruyabilecek yardımcıları. Onlar yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak değillerdir. Kendilerini Allah'ın azabından koruyabilecek yardımcıları da yoktur. Yuzâ'afü kat kat olacak lehum onlar için el azabü azap. Evet, cezaları da kat kat olacaktır. Mâ kânû değillerdi. Yestedi'ûne tahammül ediyor es-sem'a işitmeye. Ve mâ kânû ve değillerdi yubsirûne görüyor değillerdi. Yani çünkü onlar hakikati ne görebiliyorlar ne de işitebiliyorlardı. Ulaike işte bunlar ellezine hasiru yazık etmiş kimselerdir. Enfusehum kendilerine yazık etmiş kimselerdir. Ve zalle ve uzaklaşıp gitmiştir. Anhum onlardan ne uzaklaşıp gitmiştir? Ma kânû yefterûne uydurmuş oldukları şey. Ma kânû oldukları şey. Yefterûne uydurmuş oldukları şey. İşte kendilerine yazık edenler bunlardır. Uydurdukları tanrılar da yanlarından kaybolup gitti. La cerame şüphe yok. Ennehum onlar fil ahireti ahirette hüm onlar el ehserune zarara uğrayanlardır. Evet, şüphesiz bunlar ahirette en çok ismi taftil kalıbımızda gelmiş en çok ziyana uğrayanlardır. İnnellezine amenü kuşkusuz iman edenler ve amilü ve amel edenler, yapanlar, neyi yapanlar? Es-salihati, salih işler, güzel işler. Yani dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar ve ehbetü ve gönülden boyun eğenler, ila rabbihim, Rablerine gönülden boyun eğenler, ulaike işte bunlar eshabül cenneti, cennet ehlidirler. Hüm onlar fiha orada halidüne ebedi olarak kalacaklardır.
İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapan ve Rablerine gönül huzuruyla teslim olanlara gelince, işte onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Meselül ferigayni, iki grubun misali ne gibidir? Kel e'ma, kör gibidir. Vel esammi, ve sağır gibidir. Vel basiri, ve gören gibidir. Ve semi'i, ve işiten gibidir. Evet, bu iki grubun durumu kör ve sağır olan kimse ile gören ve işiten kimsenin durumuna benzer. Hel yesteviyani, hiçbir olur mu, müsavi olur mu, eşit olur mu? Meselen, örnek olarak. Evet, yani bunlar eşit olur mu? Efela tezekkerune, düşünmüyor musunuz? Hala ibret almıyor musunuz? Ve lekad erselna, andolsun ki biz gönderdik. Nuhan, Nuh'u gönderdik. İlâ gavmihi, kavmine gönderdik. İnni, ben, leküm, size, nezirun, bir uyarıcıyım, mübinün, apaçık bir uyarıcıyım. Evet, gerçek şu ki biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. Şöyle dedi o, inni leküm nezirum mübin. Allah'tan düzeltelim, size gönderilmiş bir uyarıcıyım dedi. Ne diye gönderilmiş? Ella ta'budu. Kulluk etmeyin, ibadet etmeyin. İllallah, Allah'tan başkasına. İnni, şüphesiz ben, ehâfü, korkuyorum, aleyküm, sizin için, azabe yevmin, bir günün azabından, elimin, elem veren bir günün azabından korkuyorum. Evet. Gerçek şu ki biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. Şöyle dedi: Allah'tan başkasına tapmayın diye size gönderilmiş açık bir uyarıcıyım. Doğrusu ben başınıza gelecek can yakıcı, elem verici bir günün azabından korkuyorum dedi. Fegale, dedi, el mele'ü, ileri gelenler, ellezine keferu, kafirlerin ileri gelenleri, Evet, yani kavminin ileri gelen inkarcıları şöyle dedi. Ma nerake, seni görmüyoruz illa beşeran, ancak bir beşer, bir insan olarak görüyoruz. Mislena, bizim gibi. Ve ma nerake, ve görmüyoruz. İttebeake, sana tabi olanları, sana uyanları. İllellezine hüm, onlar ancak, yani onları ancak nasıl görüyoruz? Eraziluna, aşağı tabakamızdan. Badiyer ra'yi, ilk bakışta. Evet. Ve ma nera, ve görmüyoruz. Leküm, sizin için, aleyna, bize, yani sizin bize, min fazlin, bir üstünlüğünüzü de görmüyoruz. Bel, bilakis, nezunnüküm, sizi zannediyoruz. Yani şu kanaatteyiz. Kazibin, yalancılar olarak zannediyoruz, görüyoruz. Evet, kavminin ileri gelen inkarcıları, biz seni sadece bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Sana sığ görüşlü ayak takımımızdan başkasının uyduğunu da görmüyoruz. Sizin bize karşı bir üstünlüğünüzü de kabul etmiyoruz. Bilakis sizin yalancı olduğunuz kanaatini taşıyoruz. Bel nezunnüküm kâzibin. Sizin yalancı olduğunuz kanaatini taşıyoruz dediler. Gale dedi Nuh Aleyhisselam şöyle dedi. Ya kavmi, ey kavmim, eraeytüm, ne dersiniz, in küntü, ben isem, ala beyinetin, açık bir delil üzere isem, mir Rabbi, Rabbimden açık bir delil üzere isem, ve atani, ve bana vermişse Rabbim, rahmeten, bir rahmet vermişse, min indihi, kendi indinden, kendi yanından bir rahmet vermişse, fe ummiyet, körleşmişseniz, aleyküm, siz. Evet, burayı tekrar toparlayalım. Daha sonra alta geçelim. Evet. Nuh şöyle dedi. Ey kavmim, bir de şöyle düşünün. Eraeytüm. Bir de şöyle düşünün. Ya benim Rabbimden gelmiş açık bir delilim varsa ve o kendi katından bana rahmet vermiş de siz bunu anlamamışsanız, enülzimükümühâ, sizi ona zorlayacak mıyız? Ve entüm, siz, leha, onu, kârihün, istemediğiniz halde, siz rahmeti istemediğiniz halde biz sizi ona zorlayabilir miyiz?
Sadakallahül azim. Evet, mucizin kelimesi arkadaşlar nedir? Aceze, ifale geçmiş. E'ceze, yu'cizu, i'cazen, ismi faili mucizun olarak gelmiş. Çoğulu mucizüne, mucizün, mucizani, mucizüne olarak gelmiş. Kâne'nin haberi olduğu için mensup olmuş. Ne ile mensup? Y ile mensup olmuş. Nun cemi nunu, Y nedir? İraptır. Evet, kâne yekûnü sarf yönünden ecvef fiilimiz, nahiv yönünden nakıs bir fiilimiz. Bunları izharda anlattık. Nedir? Nakıstır. Yani ismiyle mana tamam değildir. Başka bir kelimeye, başka bir isme ki ona da haber diyoruz. Habere muhtaçtır. İsmiyle anlam noksan olduğu için ne diyoruz? Bunlara nakıs fiil diyoruz. Kâne, sara, mazale, madame, leyse en çok kullanılanları. Evet, vav nedir? Burada yekûnünün yani ismidir. Nakıs fiilin ismidir. Mahallende merfudur dolayısıyla. Evet, evliya, veliyün kelimesinin çoğulu. Yuzaafu birinci harften sonra elif olduğuna göre anlıyoruz ki bu mufale babındandır. Gatele babındandır. Zaafe, yuzaifü, meçhulü, yuzaafu olarak gelmiş. El azabı onun neyidir? Naibi failidir. Meçhul fiil biliyoruz ki naibi fail alır. Evet. Yestadi'une da'a istifale geçmiş. İsteda'a yestadi'u. Çoğulu yestadi'une olarak gelmiş. Evet. Yine yubsirun muzarat harfini y'yi ötrel olarak gördüğümüze göre bu nedir? Rubai bir kelimedir. Bunu biliyoruz. Yani ya ifal ya tefil ya mufaale babındandır. Tefil olamaz çünkü ortasında şedde yok. Mufaale olamaz çünkü birinci harften sonra bir elif yok. Dolayısıyla bu ekreme yükremi babından yani ifal babındandır. Ebsara yubsiru çoğulu yubsirune olarak gelmiş. Hasira dördüncü babtan ne olmuş? Fiil mazi cemi müzekker gayip olarak gelmiş. Hasiru şeklinde zamme üzere mebni fiil mazimiz. Fera iftalden iftera, yefteri çoğulu yefterune olarak gelmiş. Nakıs bir fiilimiz. Habete ifale geçmiş, ahbete olmuş. Çoğulu ahbetü olarak gelmiş. Evet. Hel yestevi yani eşit olur mu, müsavi olur mu? Türkçe'de de kullanıyoruz müsavi kelimesini eşit olmak anlamında.
Tezekkerune tefeul babından zekera, tefeulden tezekkera, yetezekkeru, çoğulu tetezekkerune. Fakat bu şekilde iki t'nin bir araya geldiğinde bir tanesinin hasfedildiğini görebiliyoruz. Lisan ağırlık verdiği için tezekkerune diye bir t ne yapmış? Hasfedilmiş. En eni tefsiriyemiz, evet, Nuh Aleyhisselam'ın ne ile uyardığını, ne söylediğini kavmine ifade ediyor, açıklıyor. Dolayısıyla en tefsiriye açıklama harfimiz La ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin diye gönderildim size. Bununla uyarmak için gönderildim diye buyuruyor. Dolayısıyla diye şeklinde tercüme ediyoruz eni tefsiriyi gördüğümüz zaman. Evet, yine burada bir nera fiilimiz var. Ra'a, yera'dan biz seni görmüyoruz dedik. Rü'yet kelimesini ya da rüya kelimesini kullanıyoruz. Bu manada Türkçe'de. Ra'a hem mehmüs hem nakıs bir fiil. Ra'a, yera, yera, yera yani yeravne, tera, tera yani yerayne, tera, tera yani teravne, terayne, tera yani terayne, era, nera şeklinde geliyor. Kefimiz nedir? Mef'ulüdür onun, mef'ulü bihidir. Nülzimü yine birinci kelime, yani birinci harfi ötreli gördüysek nedir bu? Rubai bir kelimedir diyoruz. Çünkü sadece rubailerde muzarat harfi ötrelidir. Diğerlerinde fethalıdır. Yensuru gibi, yectemi'u gibi, yestef'ilu gibi nedir? Fethalıdır ama rubailerde ekreme yükrimü, ferraha yuferrihu, gatele yugatilu şeklinde muzarat harfimiz, yani muzarinin başındaki hemze, eteyn harfleri, yani hemze, t, y ve nun harfleri, yensuru, tensuru, ensuru, nensuru şeklinde gelen muzari harfleri nedir? Ötrelidir rubailerde. Dolayısıyla nülzimü nedir? Rubai olduğunu anlıyoruz. Nedir? İfal babındandır. Ekreme yükrimü babından. Elzeme yülzimü, nefs mütekellim mel gayrı nülzimü olarak gelmiş. Sonra mef'ul bih zamiri olan küm bitişmiş. Evet, geçiş halinde vav açığa çıkmış. Yine ikinci bir mef'ul olarak da ha gelmiş. Dolayısıyla ne olmuş? Nülzimü kümü ha. Küm birinci mef'ulü, ha ikinci mef'ulü olmuş. Nahiv yönünden de bu şekilde. Evet, ummiyet ama tefilden amma meçhulü ummiye. Müfret müennes gaybesi ummiyet olarak gelmiş. Yani cezimli bir T görüyorsak zaten nedir o? Müfret müennes gaybedir. T müenneslik T'sidir.
Evet. Kârihün yine keraheden nedir? İsmi failin çoğulu, kârihün çoğulu, kârihün olarak gelmiş. Evet, istemediğiniz halde dedik. Mekruh kelimesini kullanıyoruz. Türkçe'de kerahat, çirkinlik veya mekruh, işte dinde yapılması hoş görülmeyen şeyler anlamında bu kelimeyi yine kullanıyoruz. Çirkin görmek, beğenmemek, hoşlanmamak anlamında veya kerih görmek diyoruz. Yine bu şekilde kullanıyoruz. Evet. İnşallah faydalı olmuştur. Ekstradan sorularınız varsa sarf ya da nahiv yönünden kafanıza takılan yorumlara ilave ederseniz cevaplarız diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.